Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. Bu kadar yani. İki tane iki kişiyiz. Bir de Naz da var artı olarak. Video çekeceğiz. Başka hiçbir şey yok.
İnşallah globale kasacağız dedik. Kasamadık çünkü stajlarımız başladı.
Maalesef.
Öyle.
Ve takımda Zenci var.
Ayda yılda bir oynuyoruz, bari güzel oynayalım hadi. <laughs>
İnşallah oynayabileceğiz.
Ya ben yine şeyimi almayı unuttum. Emojimi. Senin yin kostüm,
Ha, ben de böyle kambur geziyorum artık sürekli ayakta durmaktan.
senin yin kostümünde şeyi almaman gibi bir şey Itadori.
<laughs> Evet. <clears throat> Bunların dolaşımcıları Selena mı? İnşallah Selena'dır.
Evet öyle.
Çok iyi. Böyle çok rahat alırız. Muhittin'den uzak dur Selena, seni keserim yoksa.
Ah be.
Aa, Naz teşekkür ederim iki standa yediğin için. Bunu unutmayacağım.
Ağlama lan, oynayamadım işte. Şeyini de çalıyorum şu an milyonları.
Al al her şeyi al. Selena aslan kafama geldi. Niye öyle yapıyorsun? Acıdı. Sana saldır şuna bakayım. Hemen ben elim boş dönmek istemiyorum buradan. Böyle efendi efendi öleceksin, tamam mı? Sonra da gidiyorsun. Sen de öleceksin. Sıra sana gelecek. Bekle.
Geleyim oraya.
Gel lan buraya. Gel gel de bir keseyim. Ha? <laughs>
Ya ben de istiyorum ki.
Ah, Allah geliyor. Gelmesin bu. Gelsin artık. Keseriz.
Benim kararlılık seviye.
İnşallah buraya... Aha ra- r- şey Roger. Hayır. Dairot. Dairot geliyor. Dairot. Aşağıdan gelecek. Bak buradan gelecek şimdi, çıkacak buradan yukarıya.
Gelsin.
Ya ama ya. Hadi. Kanka Dairot da geldi.
Kestik ya.
Bence geri çıkmakta biraz fayda var.
Argus'a üzüldüm şu an.
Of. Dışarıda köpek havlayıp duruyor ya. Ne görmüş olabilirsin ki gece gece? Havlama ihtiyacı duyuyorsun.
Beni öldürecek.
Dur geliyorum.
Nasıl öldürdü?
Naz intikam almaya geldik. Allah kahretmesin. Buff böyle mi çıkar ya?
Helal. Niye bana asist etmedi lan?
Ya çaldı ikisini de aç herif.
Yardım et.
Aa görmedim. Orman gank gelecek mi? Hayır. Hiç düşünmüyorum. Git kendin oyna. Sanki ben...
Kanka nasıl gördün?
Kanka ultim yok. Hayır ultim var. Ama şu an onu kesemeyiz. Bir de adam yokken şu şeyi alayım, kaplumbağayı.
Ay, tamam.
Köpek herif, sana gank falan yok. Her şeyi çaldı. Aç. Gitmeyeceğim yardım o adam bir daha. İsterse yukarıda oyun bitsin.
Aşağı gitmeyip yukarı gitmeyip ne yapacağız? Ortadan hepsi gitti mi?
Yo ben aşağı gideceğim artık, yukarısı benim için bitti. Oyun bitse de oraya uğramam ben. O adam yaşadığı sürece. İnat değil mi? Yapacağım.
Öyle nasıl? Zıpla.
Çok iyi. Nerede bunların devamı?
Aslında Itadori de uyuyor. Bu da kızı.
Aha nana. Na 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 Selena.
Ne yapayım? Kilimi salayım bir de o kadar yardıma geldim. Gelip kili al ya.
Öyle yapacak zaten. Başka ne yapmasını istiyorsun? Aa.
Hı, hayır.
Ya of ama. Eyvah naz da yediler. Çok. Aa. Kanka kaçabiliyorsan kaç. Çok iyi kaçtın. Yapma be.
Aynen kanka.
Bekle bekle. Bak bu da senin midini ittirmeye gitmiş. Akıl, akıl mantık yoksun herif.
Oraya gideceğine gelseydi aşağıya.
Eyvah. Ben oraya doğrudan gelemem çünkü benim şu an orman şeyim yok. Lo ya of, ultim yok. Lordum yok diyecektim. Ya sen beni kesebileceğini falan mı zannediyorsun? Ne bu özgüven? Kesemezsin ki. Fazla özgüven de iyi değil ha. Ona göre oyna. Clint gebertirim seni. Nerede o adam?
Burada kanka hepsi.
Ben gideyim bir tur ormanlarımı döneyim ya. Canım biraz daha fazla olsun. Garanti olsun.
Oyunum kasıyor. Allah Allah. Şu canları alayım mı?
Al.
Bayağı vurdum ama.
Ha, ne oluyor?
Nişancının canını indirdim ama. Gerisi bilemedim.
Gireceğim. Bekle, gireceğim gireceğim. Yok yok hayır, oraya girersem kesin ölürüm. Garanti. Ölme garantili fight. Çünkü alsam. Çok iyi. Oh mis, bir sürü canımız da var artık.
Naz dalabilirsin, ultim var. Evrenin de var.
Burada bekliyorum belki şey gelir diye. Bu M S, M S neden böyle?
Ama Nana'ya dalma ya.
Bilmiyorum, ben mobile değilim.
Nana
<clears throat> Ya niye Dyrroth ulti şey buff'ını almaya gelmiyorsun? Sen nasıl bir Dyrroth'sun ya?
ya.
Aa,
Öldüm.
kanka şimdi senin intikamını en iyi şekilde alacağım. Kim öldü seni, bu mu?
Evet.
Bu bir.
Ya Nana öldürmüş beni.
Harika. Geberdim. Helal be çöp herif. İki kill bizden çaldın. Çalmasan tam feeder olacakmışsın da işte. Allah'tan çalmış. Bir insan Argus kötü oynayamaz ya. Gerçekten karakterin ölümsüzlüğü de var. Ölümsüzlüğü olmasına rağmen ölüyor.
Yok ya, ben çok kötü oynuyorum Argus'u. Ne ara geldiniz lan?
Kanka insan öldüğü zaman ulti basar yine kaçmaya çalışır. Bu adam onu bile yapamıyor.
Oha ya, bir ultimi basayım bir dur. Kanka mid
Kanka şu an bunu bununla uğraşıyorum.
oraya geldiler bu arada şimdi.
Tamam Argus tek başına, sana da Allah yardımcın olsun. Yürü git. Ya ışınlanmasını attı beni öldürmek için. Argus da öldü. Öldürdü galiba birisini. Hadi kes. Kes. Öldü.
Nasıl Clint'e atla. Ma ma atlama.
Boş verin, girmeyin.
Kaç kaç.
Yukarıdaki Julian'ı keseceğim diye öldüm. Oha, adamın üstünde altı yüz para var. O Clint'i ben keseceğim şimdi. Aynen kanka.
Ne?
Kesinlikle senin çöp olmanla hiçbir alakası yok. Aferin, böyle buff'ları hep hazırla, tamam mı oğlum? Böyle devam et.
Adamlar gelmedi diyor. Kaç kere geldim ya.
Ya yalan söylüyor ya. Bunlar hep fitlediği için şey yapıyor şu anda. Bizi suçlamaya çalışıyor.
Ben de fitliyorum şu anda. En azından ağlamıyorum.
Ağlamak dışı ağladığı kadar oynasa zaten böyle olmayacak. Bakayım. Cedric.
Yani sen benim koridorumu aldın. Ben de seninkini alacağım.
Arkada çok güzel minyon var.
Evet.
Şimdi ağlayacak. Ha, pardon ağlamıyormuş. Ha, yukarısı. Şu var ya, Clint'i kesersek üstünde altı yüz para var. Köşeye döneriz, zengin oluruz.
Ne? Ne diyorsun?
<laughs> Ana nasıl kaç.
Ya Dairot salmadı beni ya.
Eyvah. Böyle öleceksin işte.
Helal.
Nasıl?
Helal lan.
Ah, nasıl ölecektik? Nasıl kaç, ölme ölme git. Ya bir tane daha vursam pasifim de olacak. Bir can barım daha olacak. Sıkıyorsa yakala. Sen bunu anca bana hazırlarsın. Ee, ne bunun ismi? Ya başlayacağım senin telefon güncelleme. Yapmayacağım Allah Allah.
<laughs>
İkide bir gelip gelip duruyor. Yapmayacağım güncelleme falan.
Ya Naz geri çekil kanka gelsinler. Geri çekil. Çalıya girme.
Çok iyi.
Nasıl ölmedi?
Evet.
Ben kesemedim ama işte.
Ne yaptım? Ya diğerlerini saysaydım manyak olacaktı. Uf, yukarıda çok güzel, yukarıda çok güzel şey var.
Vallahi ben çalmadım.
Hayır hayır öyle değil. Araya zaman farkı girdiği için öyle oldu. İlk önce iki tane aldım, sonra biraz bekledim. İki tane daha aldım da ondan dolayı onu kastetmiştim.
Yani.
Dakika on iki olsun, bence Lord'u direkt alalım. Kanka gel buraya pusalım. Buradan biri çıkar.
Ya hayır.
Ya beni stunladı, kurtaramıyorum. Ben de öleceğim hatta.
Ben
Çıkalım çıkalım.
kanka ben anlamadım. Oraya ışınlamamıştım. Bir anda şemsiyeme gittim.
Belki şey olmuştur. Arada mesela bende de oluyor. Bir tu- yeteneği basmadığım halde basmışım gibi oluyor.
Evet.
Ben aşağıdaki tablet.
Hayır bastım ama geç algıladı. Oraya götürdü beni.
Ölme Dairot. Ben keseceğim çünkü seni. Ah be. Öldü. Buraya biri gelir mi acaba? Lord gidiyor kanka. Aldı. <laughs> Çok geç fark ettim.
Yapacak bir şey yok.
Kamerayı bir çevirdim oraya. Direkt Lord gidiyormuş.
Hih, kanka.
Ben kaçarım. Kaçamayacaktım da işte. Ah, ah hayır. Birini kurtarsın.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam, çok teşekkür ederim. Varlığınız yet Varlığınız yetti.
Öldüm.
Hayır. Yeter artık. İkide bir senin yüzünden base'in bozuldu Selena.
Çok tiltler ya. Hiç oynayamadım ya.
Ben Nana'dan nefret ediyorum.
Kanka bir yedi oynuyorum ya.
Şey, full item olduktan sonra eminim onların hepsini bir kere sen tekleyeceksin. Çünkü hepsi çok teklemelik karakter. Eminim.
Evet.
Maçı biraz daha uzatalım. Of, nasıl öldü öyle? Çok güzel öldü Argus. Bekleyelim bence. Naz, şunlara saldırabilir misin? Ben de arkadan seni destekleyeyim.
Ya bana saymıyor hiçbir kili ya gerçekten.
Allah kahretmesin. Base base atıyor. Ulan yüzsüz herif. Seni kaç kere kestiğimi unuttum lan. Ne base base'i? Ha? Evet, gördün mü Naz? Doğru yere basıyor bir de base base yatıyor. Sen belayı çektin şimdi. Yandın sen, bekle. Full sen oynayayım da gör gününü. Bak ben seni oynatıyorum mu? Kanka full Clint oynayalım. Full. Heh, geberdi. Enayi herif. Hadi base base atsana, niye atmadın? Öldün mü yoksa?
<laughs>
Ne kadar yüzsüz ya. Türk büyük ihtimalle. Türk olmam ihtimali de var aslında. İki tane şey var aralarında. Ne deniyor? Bu bayrakların İngilizcesini biliyorum, Türkçesini bilmiyorum ben. Ne bayrağı?
Hangisi? Arnavut mu?
Clint'in bayrağı. Heh. <laughs> İngilizcesini biliyorum ama Türkçesini bilmiyorum. Aklıma gelmedi. Anca bana buff hazırlarsın. Git diyorum sana. Yarın gel hizmetçi olarak işe başla sen, tamam mı? Çok sevdin galiba.
Gidelim yukarıya. Oo bekle. Lütfen Clint keselim. Pusalım. Ben o Clint'i keseceğim. Seninle birlikte. Doğru rüzgarı bas bile sen kesersin.
Tamam.
Bekleyelim. Bekleyelim. Bekle bekle.
Vallahi elim kaydı.
O Clint ucubesini keseceğim. Sonra da base base atacağım üstünde.
Beni gördü sadece. Ve ben şu an minyonları kendimi gösteriyorum.
Hepimizi kes. Hepimizi görürler. Şey görüş veren şeyi attı.
Evet.
Görüş veren şey. Lord alalım hadi. Lord'a gir bakalım A D C'miz.
Halledecek.
Bana artık şu lanet stunlarını atma.
Bana da bir şey atıp duruyor ya.
Aa yeter ya. Bir oldu, iki oldu. Kaç kaç. Bana kuvvet. Tamam. Şey ormancıları yok. Benim de pençem yok ama.
Yukarıda bir sürü minyon var ya, bitirirse birisi.
Yok ya, onların hepsi burada. Hiçbir şey yapamazlar. Sen dönüyor musun?
Ben gideyim. Dönmeyeyim. Dönmeyeyim.
Tamam. Döneceksen dön istersen. üç, iki, bir.
Uf, bir sürü. Tamam, Lord da geldi.
Lütfen buradan Clint geçsin.
Ya sürekli sürekli bir şey atıp duruyorlar.
Evet, görüş veriyorlar sürekli. Saklanamıyoruz da rahat rahat. Bak oraya da şimdi Selena stun atmış.
Hadi bakalım.
Aha gel. İlla gör zaten beni ha. Gördün, ne oldu?
Başın göğerdi mi?
Kanka lütfen şu adamı keselim. Ölmedi ya.
Ah be.
Eyvah.
Darius.
Hiçbir şey yapamaz. O oyunu bitiremez o adam. Anca rüyasında. Ya sen niye geliyorsun A D C ya? Hadi biz ikimiz geldik. Sen niye geliyorsun? Normalde biz gitmesek o gitmez bak. Lord Hakan'ı destekleyecek kişi gelmiş buraya minyon tutmaya.
Bize olan güveni gözlerime yaşartıyor.
Allah Allah. Clint şimdi senin duvar rüzgarın yok. Ne yapacaksın? Nasıl planların var? İnşallah kendine kaçış planı falan hazırlamışsındır. Aha. Gidiyor.
Oha.
Naz bence oradan kaç. Ne oldu lan? Dur bekle. Base base almam lazım. Öldün mü? Gerçekten. Neyse. Base base'imi attım ya, çok içim şu an rahat. Kanka oyun bitiyor alttan. Şeye hiç güvenmiyorum, bu yaratık şeye.
Tamam. Dönüyorum ben.
Öldü zaten.
Yan
Ya Allah'ım ya. İnsan bu kadar rezalet oynayamaz. Kesin bu ölmesinin sebebi de şeydir. Gank gitmedik ki ondan dolayı öldü büyük ihtimalle.
olabilir.
Kanka bence minyon tutun. Boş verin, saldırmayın.
Naz <laughs> biraz saldırmayı seviyor.
Nasıl saldırgan, saldırganlaştı.
Canlara bak.
Eyvah. Şu an sen iki ultin de yok değil mi?
Geldiler.
Tamam, üstüne yeşil bir tane şey simge geldi. Doğru rüzgarın bekleme süresi doksan saniye. yüzde yüz gelmiştir onun doğru rüzgarı. Şuraya pussam.
Ya yok artık ya.
Eyvah. Tamam tamam çıkalım geri. Çık çık Naz boş ver gel geri. Naz onlara gücümüz yetmez.
Ben bunu kesiyordum eskiden.
Doğru rüzgarı varsa o adamın hiçbir şey yapamayız. Onu kesemeyiz. Gebereceksin çocuk.
Helal.
Alttaki adamlar ne yapıyorlar? Kestiler mi? Hayret. Yapmayın be. Yapmayın. Vurmayın bana ya. Hepimizin içinden geçeceğiz daha. Bekle şimdi sıra sıra hepsini keseceğim. Ama önce pusmak lazım. Aha gördüm Clint'i. Nasıl Clint'e saldıralım mı?
Helal kanka. Helal. Üf.
Ölüm! Öl artık.
Be,
Basamıyorum tuşa.
çok iyi oynadın ama olsun.
Hadi sen devamını getireceksin. Onu öldür. Bir, benim kanım yerde bırakma.
Yok ya. Bana çok bir faydam olmadı maalesef.
Hayır o öyle düşünme. Nana çok bozuyor seni. Seni herkesin.
Yo aslında saflaştırım da var da.
Hayır.
Neden oynayamıyorum ben de anlamadım.
Şöyle düşün. Sen mesela Şems'in ileriye attın. İlk ultine bastın. Nana seni tavşan yaptığı zaman ultinin ışınlanamıyorsun. Onu- Kanka bu adam yine aşağıya zorluyor.
Tamam.
Açacak büyük ihtimalle orayı.
Lord, Lord gidecek şimdi ama ben gidiyorum.
Yok yok tutar onlar. Bir zahmet kesin Lord'u. Hadi. Naz çalıyormuş değil mi Lord'u? Ah.
Hadi Naz.
Ben aşağı tutmaya gidiyorum.
Tamam. Alırsın sen onu zaten.
Sen hala, sen hala anlayamıyorsun galiba beni kesemeyeceğini.
Helal.
Yarın hizmetçi olarak işe başlarsın. Buradan şimdi.
Yok ben bunu... Mavideler kanka.
Tamamdır. Var ya tam mavi almaya geliyordum.
Ben dur ben şu
İyi ki söyledin.
değillermiş. Aa oradaymış.
Çalıyor mu abi bu?
Ya keşke çalsaydık.
Allah'ım yarabbim sen akıl fikir ver.
Bu ne lan böyle her yere böcek bırakmış. Be aptal çocuk. Görmüyor musun pasif doldurmaya çalışıyorum. Ne vuruyorsun?
Aha.
Ben burada minyon ittirmekten gelemiyorum ki. Ah be.
Ya nasıl ya?
Pasif olmasa var ya.
Bir kill daha istiyordum ya. Bitecek şimdi oyun.
Bitmez bu arada. Tuttu onlar oyunu. Kanka bitmez.
Abi, ultim yok ya, kaçalım. Kanka dikkat et, ultim ultim yok.
Ben çıktım zaten.
Ha geldi.
Burada avlarımı bekliyorum. Helal.
Çok kestim.
Çok iyi bitti oyun herhalde. Ama oyun bitmeden önce tabii ki de o şeyi bir daha keseceğiz. Değil mi Clint? Gel keselim hadi.
Kanka bilmiyorum, önden gelirse.
Allah belanı vermesin senin gibi adamın ya. İkide bir aynı şekilde kesiyor beni.
Öldürdüm. Kanlı yerde bırakmadım.
Sen adamsın.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evren şimdi analizleri gösterecek. <laughs> Bay bay.
Bay bay.